Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Akrep Burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükselen burcunuz akrepse bu falı izleyebilirsiniz. Akrep Burcu'nu Mart ayında neler bekliyor diyerek sizler için bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar. Ee, bu arada Akrep Burcu'nun Mart ayı tarot falını da bakmıştım. Bitiş ekranında paylaşacağım Mart ayının tarot falı videosunu. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra sizleri bekletmeden hemen şöyle fincanınızı açıyoruz. Evet. Güzel şeyler çıkmasını temenni ediyoruz. Fakat ne çıkarsa sizlerle olduğu gibi paylaşacağım. Evet, bir kişiden sıkıntı almışsınız. Aynı zamanda nazar da var arkadaşlar. Bakın. Tam kalbinizin ortasında bir kişiden bahsediyor. Bir kişiyi fazla düşünmek, onun yüzünden sıkıntıya girmek, e, kafanıza takmak o kişiyi veya o kişinin söylediği bir şeyi, bir şey var yani. Size sıkıntıya sokan bir kişiden bahsediyor. Böyle bir şeyi üstünüzde hissedebilirsiniz. Bu arada dişe dikkat çekmiş sevgili akrepler. Diş ve diş eti problemlerine karşı Mart ayında dikkatli olun. İşte çürüktür, dolgudur vesaire gibi konular gündeme gelebilir. Mart ayında daha çok bununla uğraşabilirsiniz gibi görünüyor. Ve Mart ayında en büyük çabanız ilişkilerde dengeyi sağlamak adına olacak akrepler. E, fazlasını verdiğimde de geri çekilirim. Çok geride kaldığımda da birazcık birkaç adım giderim gibi. Çünkü sürekli bir o, o kadar hassassınız ki arkadaşlar. E, kısasa kısas, o şartları koşulları eşitlemek, artık eşitizi yapmak için bütün ilişkilerinizde, gönül ilişkisi olsun, arkadaşlık ilişkisi olsun, akrabalık ilişkisi olsun. Yani ben onu iki kere evime çağırdıysam artık o çağıracak. Bakalım, bekliyorum gibi. Yani e, hareketleriniz, tavırlarınız buna göre sanki hani bir şeylerin karşılığını alabilmek, karşılığını alamıyorsam ben de o zaman bundan sonra yapmıyorum ki eşitleniyoruz gibi bir tavrınız olacak diyor. Evet, burada bedeninizi ölçtüğünüzü görüyorum. Sanki elinizde bir metre arkadaşlar, şöyle belinizi falan ölçüyorsunuz gibi. Burada kilonuzla ilgili konular mı gündemde? Zayıflamayı mı düşünüyorsunuz? Kilo almanız mı gerekiyor? Yoksa gerçekten zayıfladım mı diye mi böyle bir bakmak, spora başlamak gibi bir şey hayatınıza girebilir. Çünkü bedeninizde bazı değişimler var veya değişmesini istediğiniz için bununla ilgili adımlar atıyor olabilirsiniz. Kısaca bundan bahsediyor.
Evet, kendinize bir yapılacaklar listesi koymuşsunuz arkadaşlar ama upuzun. Önünüze bakıyorsunuz bir. Yani birine acaba birazcık fazla mı çok oldu arkadaşlar bu liste? Çünkü bir anda yüklenmişsiniz gibi kendinize, bunların hepsini yapmalıyım gibi bir edanız var, bir tavrınız var. Bu da sizin harekete geçmenizi zorlaştırır. Çünkü listede o kadar çok şey var ki bunların hiçbirini yapamayacağım galiba düşüncesi sizi daha yavaş, daha mükemmelliyetçi olmaya itip e, birazcık diyor azaltın. Belki de çok fazla hedef koymuşsunuzdur. Bundan dolayı da sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Evet, e, çok fazla şeyi saklayabilirsiniz Mart ayında akrepler. Duyduğunuz, yaşadığınız, hissettiğiniz birçok şeyi birçok kişiden saklamaktan bahsediyorum. Ee, hani burada özellikle bilmiyorum nedeni nedir. Ee, yani sanki özellikle nazar gibi bir şeyden çekinmek değil bu. Söylemek istemiyorsunuz. Bir şekilde o istek heves mi kalmamış, artık anlaşılmaz düşüncesi mi baskın bilemiyorum ama e, bir daha çok içinizde yaşayacaksınız gibi bazı şeyleri. Hmm. Daha önceden çok beklediğiniz bir teklif, bir fırsat geliyor da artık geçti deyip umursamıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz sanki arkadaşlar. Yani diyor ki Mart ayında evet birisi, ya şu da olabilir. Eski sevgilinizin dönmesini çok beklersiniz. Dönmez. Şimdi hiç umurumda değil ama döndü, ne yapayım yani ilgilenmiyorum, kabul etmiyorum gibi. Yani bir fırsatı bilerek tepmek çünkü istemiyorsunuz artık. Ee, kısaca böyle bir görüntüden bahsediyor. Kafanızın içerisinde uğultu çok fazla. Yani e, çok fazla kişiden, her kafadan bir ses çıkmış ve kafanızın karışık olduğu bir noktada da belki siz e, birilerinden fikir almak istemiş olabilirsiniz. Fakat o kadar çok daha da çok karıştırıyor. Bir de arkadaşlar e, o kafanızdaki uğultular her iş yapmak, bir şeyler yapmak istediğinizde daha da çok kafanızın içerisinde yankılanıyor sanki. E, kendinize başkalarının bakış açısıyla bakarak e, bir şeyleri söyleyip bir şeyleri yapmaktan vazgeçmek ya da bir şeyleri yaparken çekinmek ya da başarısız olursam işte annem bak bana şunu söyleyecek gibi gibi düşüncelerle sizi bir şeyleri yapmaktan alıkoyuyor olabilir. O uğultuları bir susturmanız gerekiyor kafanızın içerisindeki. Evet, birisi sanki size bir şey almış ama arkasında saklamış gibi arkadaşlar. Bir sürpriz, bir hediye gibi bir şey olabilir. Hani e, daha sürpriz var bir şekilde gelecek. O öyle diyeyim yani, hani beklemediğiniz bir anda ortaya çıkaracak olabilir. Bu arada bir nazar etkisinden bahsetmiştim arkadaşlar. Mart'ın yani ilk haftası, ilk on günü gibi diyeyim. Ee, birazcık daha üstünüzde bir ağırlık, bir yoğunluk, bir halsizlik, harekete geçmekte zorlanma gibi hissedebilirsiniz. Burada bir nazar etkisi olduğu için ama sonrasında daha enerjik hissedeceğinizi görüyorum ben.
Elinizi zafer işareti yapmışsınız. Yani bir işi halledebilmenin gururu bu arkadaşlar. Bu beklediğiniz artık bir şey mi vardı? Yapacağınız bir şeyden temiz güzel bir sonuç almak gibi. Sanki oh yaptım ve başardım oldu gibi. Hani bir zafer işareti var arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Evet. Siz ne yaparsanız aynısını yapan birini görüyorum. Yani gölgeniz gibi takip ediyor. Aynı şekilde ya takip etmek de değil. Şimdi imrenebilir, özenebilir, bu başka bir şey ama kopyalamak gibi artık hani e, şunu da istemezsiniz. Yani bir yere gidiyoruz, benimle aynı giyinmiş tıpatıp ikimizin altı üstü, hani bunu da sevmezsiniz ya, hani bu kadar rahatsız edici bir şekilde e, kopyalanabilirsiniz. E, aslında bunu söylüyor. Bir de bir kişiyle, sevdiğiniz bir kişiyle aranıza kısa süreli bir soğukluk girebilir arkadaşlar. Ama çok kısa, yani ikiniz de birbirinizle aslında çok birbirinizi anlayabildiğiniz için bunun uzun sürmeyeceğini söylüyor. Dualarınızda gönül işleri mi var arkadaşlar? Yani e, hayatıma biri girsin, onunla barışalım gibi. Sanki böyle bir durumu Mart'ın ikinci yarısında inşallah gerçekleşeceğini söylüyor. Böyle bir dileğiniz var. Evli de olabilirsiniz. İşte eşinizle problemlerinizi halletmek gibi olabilir. Ya da huzur istiyorum. Hani daha e, düzgün bir ilişki istiyorum. Bilmiyorum ne istiyorsanız e, bununla ilgili bir gelişmeden bahsediyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Bir de şunu söyleyeyim. Akrepler, bir rüyalarınızda rahat değilsiniz gibi. Bilinçaltınız çok dolu olduğu için, çok karışık olduğu için rüyalarınızda da daha çok böyle e, korku, endişe ya da rahatsız edici rüyalarınız olabilir. E, ama bunun kalıcı olmadığını, yani birazcık daha Mart'ın ilk iki haftası aslında daha çok bu tarz rüyalar görebilirsiniz. Sonrasında e, daha çok rahatlayacaksınız. Bunu söylüyor ve şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Bakalım tabağınız neler söyleyecek. Evet. Üstünüzde başkalarının yükü çok fazla arkadaşlar. Onları düşünüyorsunuz. Bu çocuklarınız olabilir, aileniz olabilir. Belki sevdiğiniz kişi var ama birilerini düşünmekten, onların sıkıntısına üzülmekten ya da belki onların sıkıntısı yok ama siz kafanıza fazla acaba ne olacaklar? Acaba bensiz idare edebilirler mi? Hani bu, bunları düşünmekten belki e, birazcık fazla geriliyor olabilirsiniz ama bir e, yükünüz çok fazla arkadaşlar. Yavaş yavaş üstünüzdeki yükleri atmanız hayrınıza olur aslında.
Bir de işleriniz gerçekten yavaş. Bir kaplumbağa ama artık kaplumbağa da yerlerde sürünüyor gibi. Sürüncemede kalmış, bir türlü toparlanamamış işleriniz mi var? Sanki bundan bahsediyor arkadaşlar. Bu durum canınızı sıkıyor gibi. Ama Mart ayında da birazcık böyle yavaş gidebilir bazı işler. Ee, ama çok tedirgin olacağınız bir durum yok. Evet, falınız sulandıkça sulandı arkadaşlar. Aslında akamayan gözyaşlarınız olduğunu söylüyor. Çok fazla birikmiş olabilirler mi? Çok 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 birikmiş. Uzun zamandır ağlamıyor musunuz? Kendinizi mi tutuyorsunuz? Patlamaya hazır bomba gibi e, sinirlerinizi tuttunuz. Bakın sinir de bir süre sonra artık gözyaşına dönebilir. E, böyle dışarı atılmayı bekleyen duygularınız var yani kısaca. Aslında bu buna işaret gösteriyor. Bir de laf taşıyan biri var arkadaşlar yakınınızda, akrepler. Hani size başkalarının laflarını getiriyor ama başkalarına da sizinkini götürüyor. Dikkatli olun diyor. O yüzden birisi size başkalarıyla ilgili bir şey söylediği zaman direkt aa ne güzel, ne kadar iyi bir insan bana bunu söyledi demeyin. Sizinkini de aynı şekilde götürüyor olabilir. Kısaca dikkatli olun demiş. Topluca bir yere gidiliyor sanki. Toplu bir etkinliğe mi katılacaksınız? Bilmiyorum ama böyle kalabalık bir etkinliğin içinde Mart ortası gibi özellikle bulunma ihtimaliniz çok yüksek gibi görünüyor. E, para mevzusunda Mart ayı siz kesin çözümler bulacaksınız arkadaşlar. Parayı var etmekle ilgili çok ciddi planlarınız var. Aklınıza gelecek yeni şeyler var ve üstünüzde bunun heyecanı var. Oh buldum galiba gibi bir parlak fikir. Yani tırnak içinde söylüyorum parlak fikri. Hani başkasının fikri de olabilir ama bununla Mart ayında karşılaşmak. Ben bunu düşünmemiştim. Aklıma gelmemişti buna kadar. Bunu yaparsak ben bu para konusunda artık şu sıkıntıyı çözüyorum gibi e, Mart ayında bunu bu fikri geliştireceğiniz için sonucunu almanız hemen Mart ayında olmayabilir. E, fakat ciddi anlamda bir e, gelişme olacak. Onu da söylüyor arkadaşlar. Hani yeni bir şeyler bulmak diyebilirim. Dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz, namaz kılar gibi bir pozisyonunuz var. Bu da çok ciddi dualar ettiğinizi gösterir. Maneviyatınız e, çok güçlü olacak. Mart ayı boyunca çok fazla dua etmek, çok fazla e, kendinizi bazı şeylerden soyutlayıp maddi olarak birazcık çekip birazcık daha maneviyattan e, yönelmek, ibadete yönelmek gibi de olabilir. Böyle bir şey. Ve arkadaşlar hayatınıza yeni bir hobi girebilir. Mart ayı içerisinde diyor. Sanki hayatınıza yeni bir heyecan. Ya heyecan diyorum ama hani bir şeyleri işte resim kursuna başlarsınız, bunun heyecandır. Spor yapmaya başlarsınız, hayatıma yeni bir şey geldi. Yani aslında bu hobiyle beraber, hobiyi tırnak içinde söylüyorum. Nedir bu? El işi bile olabilir, her şey olabilir. Ee, onun kafanızı dağıtması, sizi bazı şeylerden, sıkıntılardan alıp başka yerlere götürmesi gibi gibi durumları beraberinde getirebilir diyor kısaca arkadaşlar.
Burada birine karşı ciddi anlamda bir tepkiniz var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sen kimsin de beni tehdit ediyorsun? Sen kimsin beni korkutuyorsun? Sen kimsin bana blöf yapıyorsun gibi. Aslında anladığım kadarıyla birisi sizi gözdağı mı vermeye çalıştı? Birisi sizi, hani hiç akreplere yapılmayacak bir şey yapıyor anladığım kadarıyla. Burada ciddi anlamda bir e, tepkiniz olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet akrepler, bir çevrenizden bebek müjdesi alabilirsiniz. Ha, bilmediğim için belki sizde de hamilelikle ilgili, ya bakın hamilelik doğum değil, hamilelik direkt, e, çünkü burada bebeğin ana rahmindeki e, hali gibi e, görünüyor arkadaşlar. Hani ilk o en küçük en cenin halindeki e, en küçük hali görünüyor. E, o yüzden bilmiyorum siz mi istiyorsunuz hamile kalmak veya çevreniz, çok yakın çevrenizden bahsediyorum. İşte oğlunuz, kızınız, e, geliniz, işte neyse. Kardeşiniz, hani bunlarda mı var ama bir Mart ayında bir bebek müjdesi olabilir. Bunu söylüyor. Ve bir yerlerden özgürleşiyorsunuz akrepler. Yani aslında bir yerlerden özgürleşmek nedir? Yani şimdi bir mapustaki birisi için nedir arkadaşlar? Hapishanedeki birisi için. Yani oradan kurtulmaktır değil mi özgürleşmek? İşte diyor belki siz hapiste değilsiniz ama kendinizi hapisteymiş gibi hissettiğiniz bir yerden kurtulmak. Anlatabildim mi? Bunu yaşayacak olabilirsiniz. Bir kişiden, bir şeyden, bir olaydan, bir şeylere mecbur kalmamak. Yani bunun gibi bir durum inşallah bundan bahsediyor. Bir de arkadaşlar sizin hayatınızda ufak bir gelişme olacak. Aslında ufak bir pozitiflikten bahsediyorum Mart sonlarına doğru. Fakat bu gelişmeyle beraber siz hayatınızda yeni yeni şeyler dilemeye başlayacaksınız. Çünkü gelişme küçük ama o kadar umut verici, o kadar heyecan verici ki ben galiba yapabilirim. Yani özgüveninizi tazeleyecek nitelikte bir şeyler olacak ve diyor yavaş yavaş kendinize yeni yeni küçük küçük dilekler tutmaya başlayacaksınız. Ve e, bu dileklerinizi de sırasıyla hayata geçirmeye başlamaktan bahsediyor arkadaşlar. E, yeni şeyler istemek hayattan ve inşallah elde edebileceğinizi görüyorum. Zaten böyle bir azminiz e, var sizin arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ee, bir de burada bayrak çıkmış arkadaşlar. Ya bir resmi bir işiniz mi var sizin? Mart ayında sanki resmi bir yerden güzel bir haber geleceğini görüyorum ben. Yani aslında Mart'ın üçüncü veya dördüncü haftası. Tam Mart sonu gibi olmayabilir ama en geç Mart'ın üçüncü dördüncü haftası gibi böyle bir güzel bir gelişme olacak arkadaşlar. Resmi bir yerle ilgili şu an beklemiyorsanız bile bir şey olacak yani kısaca. Ve bir gelişmeyle sevineceğinizi gösteriyor sevgili akrepler. Ve son olarak bunu da söyleyerek bugün de Akrep Burcu'nun niyetine baktığım falımı burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.